Öncesi ben e, dernekle ilgili kendi bir görüşümü arkadaşlarla paylaşmıştım. Arkadaşlar, ben biraz heyecanımı kaybettim. Ve ben e, bu iş heyecan istiyor. Gerçekten heyecan istiyor. E, dolayısıyla bu işi yeni bir heyecan taşıyan birilerine devretmek gerekiyor. Ve burada da bir kenara çekilmek gerekiyor diye düşünmüştüm. Bunu paylaşmıştım. Arkadaşlarımdan da şöyle bir şey gelmişti o zaman. İşte Ocak belli bir süre şey değil. O zamana kadar devam edelim. O zaman tekrar bu konuyu görüşelim şeklinde ifade olmuş. Ben arkadaşlarla tekrar tabii zaman içerisinde toplanıp değişik şeylerde oturduk zaman zaman. Ve ben kısaca bir faaliyet raporu şeklinde de algılanabilir. Bu ne yapıldı dört yıl boyunca? Onu da bir sizlerle paylaşmak ihtiyacı. Hepiniz biliyorsunuz. Ama kısaca bir özet şeklinde de geçmek gerekiyor. Bir dernek niye kurulur? Hepiniz biliyorsunuz. Bir dernek şu ana kadar kurul, kurulduğundan beri belki de hiçbir şey yapmadıysak bile, ifade biraz şey geliyor ama bir mesaj hattımızın oluşturularak en azından cenazelerde bir araya gelmemiz bizim için bir artı bir iyiliğin oluşturulması noktasında bir çabamız oldu. Bu noktada emeğe geçen tüm arkadaşlardan teşekkür ediyorum. Gayret eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve şu anda onu görüyoruz. Cenazelerde haberimiz oluyor. Çünkü ben şöyle bir şey yaşamıştım. Abdullah Hoca vardı köyde müezzin. Ben sürekli köye vardığım zaman ilk bulduğu kişi belki gelirdi. Ölümünden önce beni aramış, bir şey paylaşacakmış. Ki ben onu kanaatim var. Burada bir şeyde kalıyordu. Yurtta kalıyormuş. Bir hastalık nedeniyle hastanede tedavi oluyordu. O gün akşam bir şeyler için aramış. Ben telefonu zaman zaman sessize alıyorum. Gördüm ve ondan sabaha da vefat etmiş. Ve haberim yok. İki gün sonra defnedildikten sonra kendi ailemi aradığım zaman annemden öğrendim. Benim içime bir dert olmuştu. Sizin de böyle, tabii bu benim bir arkadaşım üzerinden örnek verdim ama sizin de böyle muhakkak şeyleriniz var. Bu bizim için bir e, şey, e, iyilik, bir tane iyilik olarak ifade ettik. Faaliyet olarak biz tabii bir Dedemli olarak sosyal, daha önce de ifade ettim. Sosyal olaylar içerisinde çok fazla e, bir şeyimiz olmadı. Biz çabuk bir araya gelip o sosyal kültürel çevremizin de neticesi çok çabuk kavga edebilecek bir atmosfere de sahibiz. Yani bir araya geliriz çok çabuk ama kavga da çabuk ederiz. Böyle de bir şey var. Bu bizim zaafımız.
E, bu kolay bir şey değil. Çünkü emek istiyor, e, gayret istiyor, sabır istiyor, hoşgörü istiyor. Biri birini algılama, anlama istiyor. Bu biraz zor oluyor. Haliyle biz de insanız, yani beşeriz, insanız. Et ve kemikten duygularımız var. Biz bu süreçte, dört yıllık süreçte neler yapabildik? Gittik işte hem İstanbul'da görüştük hem şenlikle karşı karşıya kaldık. Şenlik yaptık, yapamadık. Bir becerebildiğimiz kadarıyla yaptık. Sonra Alanya'daki arkadaşlarımız da bir dernekle yine şenlik yaptı. Onlar da bizden daha güzelini yaptılar bir şey olarak. Onları da tebrik etmek gerekiyor. Ee, hani iki tane maç takım kur-, kurarsın sonra milli maça dönüşür. İnşallah önümüzdeki süreçte bunu birleştirir, güzel bir, bir dernek, daha teşkilatlı, tüzel kişilik olan bir şeye dönüşür. Fakat buradaki amacımız şuydu bizim. Bu yerel yönetimler yasası neticesinde büyükşehir kapsamına girdiği için Dedemli bir mahalle olacaktı. Bu mahalle olmadan Sayın Başkan o zaman görevdeydi Ali, Ali Bey. Onlar görevden gitmeden bazı olayların önceden farkına varıp tedbirler almak da aslında bir nevi önceki tedirginliğimiz. Bunu ne kadar be-, becerebildik? Burada çok başarılı olabildiğimiz, olabildik diyemem. Çünkü, e, zamanla bunlar ortaya çıktıkça görünecek. O günkü, e, şeylerimizi paylaşmıştık arkadaşlarla. İşte bir mahalle olacak. Dedi, Konya'da, Meram'da oturmakla Dedemli'deki mahallede oturmak arasında statü olarak bir fark olmayacağını, yerel yönetimler yasasını incelediğimiz zaman, buradaki bir kişiyle Dedemli'de oturan bir kişinin arasındaki Konya